Merhabalar sevgili YouTube annem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Çok şükürler olsun arkadaşlar. Yine karşınıza yeni bir açılımla geldim. Hepinizi selamlıyorum. Ben Demet Tanış. 8 yıldan beri YouTube, Instagram ve TikTok'ta tarot açılımlarım var. Kolektif adına videolar atıyorum. Ayrıca bireysel açılımlar yapıyorum arkadaşlar ve TikTok'ta jeton karşılığı bakımlar yapıyorum. Çünkü ben vergimi veriyorum arkadaşlar. Şimdi yeni bir açılımla karşınıza geldim. Kolektif açılım, zaman zaman açılım nedir bu? Beni bu 7 gün içinde, yani bir hafta içinde beni genel enerjilerde ne bekliyor? Aşk, iş, para, kariyer, eğitim, sağlık arkadaşlar. Hadi bakalım aklınıza ne gelirse. Öncelikle kartlarımı karıyorum gözünüzün önünde. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ne var ne yok. Bir Ağustos ayını yine geride bıraktık arkadaşlar. Bırakmak üzereyiz. Tam olarak bırakmadık. Hadi bakalım canlar. İyisinizdir umarım. Ne var ne yok. Nasıl geçiyor hayat? Ben de iyiyim. Şükürler olsun. İyi diyelim, iyi olsun. Dedim ki canlarıma bir video çekeyim YouTube'da. Video çekmemişim yine uzun zamandan beri arkadaşlar. Bu kolektif açılım, bireysel değil. Benden bireysel açılım isteyenler ya DM'den ya da WhatsApp numaramdan ulaşıp benden özel bireysel açılım randevuları alabilirsiniz. Veya TikTok canlı yayında jeton karşılığında arkadaşlar. Ben vergimi verdiğim için rahat olun. Tamam, yani ben vergimi veriyorum. 8 yıldan beri de bu işi yapıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, lafı uzatmayalım daha fazla. Önce ne diyelim arkadaşlar? Önce diyelim ki beni bu hafta sadece aman pardon sadece derken yanlış ifade kullandım. Beni bu hafta eğitimde ne bekliyor? Önce eğitimde alalım. Hadi bakalım canlar. Kupa ikilisi çok güzel. Her konuya ikişer kart seçeceğim arkadaşlar. Aa, çok güzel. İmparatoriçe ve kupa ikilisi. Arkadaşlar eğitimde beni neler bekliyor bu hafta dediğim zaman eğitimle alakalı ilgili her ne konuda her ne haber bekliyorsanız eğer bunun gerçekten bu hafta içinde olasılığı çok mümkün. Yani müjdeli haberler alacaksınız arkadaşlar. Mesela bir yerde terfi etmek gibi, işte üniversiteyi kazanmak gibi veya bir başka diğer okulu kazanmak gibi, sınavları vermek gibi, hani bütlere falan kalınıyor ya üniversitede, veya herhangi bir eğitimle alakalı herhangi bir konumda İyileştirme gibi, iyi bir konumlara, düzeye gelmek gibi arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu hafta eğitimle ilgili çok çok güzel müjdeli haberler alacağınızı söyleyebilirim size canlar. Burada bir de ödül vermek gibi arkadaşlar, bir ödül verilebilir size, bir karşılığında bir hani bir hediye gibi düşünün. İşte sertifika olur, belge olur gibi gibi. Eğitimde bu böyleydi. Şimdi beni kariyerde ne bekliyor diyelim. Kariyer ve işte ne bekliyor diyelim. Hadi bakalım. Eyvah eyvah. Şimdi canlar, kariyerde ve işte ne bekliyor derken bir hayal kırıklığı, bir kalp kırıklığı, bir üzüntü, bir işte kırılmaca, hani ya ben bu kadar emek verdim işime, kariyerime ama hiçbir düzelme yok, gelişme yok. İşte elim kolum bağlı, ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir hafta olabilir. Bunlara dikkat edeceksiniz. Biraz daha kendinizi geri plana çekeceksiniz arkadaşlar. Yani eğitim gibi maalesef iş kariyerde güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü burada bir ihanet var, aldatma var, işte arkanızdan iş çevirme var. Yüzünüze gülüp de size yani arkadan ihanet edip aldatma, bunlara dikkat edin. Kişilere dikkat edin, olaylara, durumlara, yani oyunlara gelmeyin arkadaşlar. Yani iş ve kariyerde baktığım zaman oyunlara, düzenbazlara, iki yüzlülere dikkat edin. Yani kendinizi hani böyle şey konumlara düşünmeyin. Biraz sakin olmayı tavsiye ediyorum size bu hafta içinde. Hani iş kariyerde ne yapmalıyım, nasıl geçecek diye. Yani bazı seçimler yapabiliriz. Bazı işte kararlar alabiliriz arkadaşlar iş ve kariyer anlamında bu hafta için. Biraz dikkat edelim, biraz dikkat verdi çünkü hani size gerçekten yıllarınızı, zamanınızı çalan, işte kandırmaca yapan insanlara, kişilere dikkat edin arkadaşlar. Herkese her şeyinize güvenip de anlatmayın derim ben. Şimdi iş, kariyere, sağlığa baktık. Bir de sağlık bakalım. Evet, sağlık arkadaşlar. Bakalım sağlıkta bu hafta neler bekliyor bizi.
Adalet kartı. Evet arkadaşlar, bu hafta içi sağlıkla ilgili kararsız kaldığımız konularda gerçekten düzlüğe çıkacağımız bir hafta olabilir sağlıkla ilgili. Adalet çıktı artık, adaletin gerçekten sağlıkla ilgili yani yıllarca hani sağlıkla ilgili tedavi görmüşsünüzdür, ameliyatlar olmuşsunuzdur, ilaç tedavileri görmüşsünüzdür gibi gibi. Ya da hiçbir şey hani yepyeni check-up'tan işte geçiyorum. Bende bir şey yok, turp gibiyim, sapasağlam ama check-up'tan geçiyorum dediğiniz bir haftadasınız. Yani güzel geçecek. Sağlığınız da gayet güzel. Fakat eklem yerlerinize dikkat edin. Bir de ruhsal anlamda, psikolojik anlamda dikkat edin arkadaşlar. Yoksa sağlık anlamında gayet güzel çıktı. Hani biraz işte iş ve kariyerde maalesef biraz olumsuz, sıkıntılı enerjiler çıktı ama kariyer ve bu yani şu ana kadar kariyer, ama kariyer demişim, sağlık ve eğitimde gayet güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Hele hele şu sağlığa bayıldım. Kupa ikilisi ve imparatoriçe kartıyla. Şimdi neye bakalım? Aşka en sonunda bakacağım arkadaşlar. Tamam, bu hafta parayla ilgili bakalım. Parayla ilgili bir şey yaşayacak mıyız? Bakalım. En merak ettiğimiz şey para. Hadi bakalım. Parasız olmuyor canlar. Parasız hiçbir şey olmuyor maalesef. Yine iki tane kart seçeceğim. Evet. Aa, arkadaşlar ya eğitim ve para altına geldi. Kupa kraliçesi ve kupa altınızı. Şimdi parayla ilgili işte örnek veriyorum. Ben örneklerle anlatmayı severim açılımlarımı. Bir yere yatırım yaptınız. Yatırım yaptığınız her neyse söylemek istemiyorum, belki YouTube kurallarına aykırıdır diye. O yüzden ben söylüyorum, siz anlayın. Yatırım ne ise, neye yatırım yaptıysanız paranızı gelişmeler olacak. Yani güzel haberler duyacaksınız parayla ilgili veya aileden gelme miras olabilir, işte tarla turla olabilir, işte gerçekten de güzel olumlu sonuçlar bu hafta elde edeceksiniz parayla ilgili. Mesela işte mahkemeniz vardır gibi gibi, mahkemeyi kazanmak gibi, payınızı almak gibi. Dediğim gibi dövize yatırmışsınızdır, herhangi bir şey yatırım olmuştur. Yatırımla ilgili güzel sonuçlar elde edeceksiniz. İşte ev alabilirsiniz veya almak istediğiniz neyse bu hafta parayla ilgili onları alacaksınız. Yani parayla ilgili ne yapmak istiyorsanız güzel sonuçlar elde edilecek. Gayet bakın eğitim ve e, Eğitim ve parayla ilgili gerçekten güzel şeyler çıktı. Sadece işte biraz para, kariyer ve işte maalesef bir de sağlıkta. Gerçi sağlık da güzel çıktı. Burada tek işte maalesef kariyer var. Ya ben niyeyse kariyere takıldım ya. Kariyer iş. Ama ne yapayım? Şimdi neye bakalım? Ha, güncel enerjiye bakalım arkadaşlar. Bakalım beni bu hafta güncel enerjide ne bekliyor? Bakalım genel olarak. İki tane kart. Arkadaşlar. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Bu hafta lütfen sinirlerinize sahip çıkın. Agresif olmayın. Fevri davranmayın karşı tarafa veya çevrenize, arkadaşlarınıza, kendinize bile olabilir. Bakın sizin biraz böyle ruhsal anlamda veya beynen yani sinirlerinizin ya bir şeyleri böyle yanlış anlayıp da veya işte karşı tarafa yanlış anlattırıp da hani ne derler yani haklıyken haksız duruma düşmeyin canlar, tamam yani haklıyken haksız durumlara düşmeyin arkadaşlar. Genel enerjiden de yani bir şeyleri gerçekten telafi edeyim derken batırmayın, mahvetmeyin her şeyi. Sadece sinirlerinize sahip olun. Biraz kendinizi geri plana çekin. Her şeye böyle atlamayın derim ben cana. Evet. En son neydi? Aşka bakacaktık. Şimdi beni bu hafta aşkta ne bekliyor? Bakalım. İki tane de kart ona seçelim. Ses tonumdan anlamışsınızdır. Şimdi canlar, aşkta şöyle bir şey var bu hafta. Korkularınız varsa partnerinizle ilgili veya hayatınızda hiç kimse yok veya geçmişten gelecek işte ne bileyim veya hala hazırda berabersinizdir. İlişkilerde, beraberlikte biraz dengeyi, biraz uyumu sağlamaya çalışın arkadaşlar. Biraz olgun olmaya çalışın. Yani bazı aşk anlamında, ilişkiler, beraberlik anlamında bir şeylere hani oturup karar vermeniz gerekiyor. Yani bir ay kartıyla korkularınızın olduğunu söylüyor. Bir şeylerin hani bitmesi veya tamam mı devam mı etmeniz gerektiği hakkında bir karar vermeniz gerektiğini biraz olgunca düşünün, mantıklı düşünün. Biraz hani gerçekten hani bir şeylere tamam veya bitme kararını gerçekten olup olmadığı hakkında biraz düşünmeniz gerekiyor. Ben buna bir tane daha kart seçmek istiyorum. Yani bu aşk konusunda öyle geldi içimden. Bir kart daha seçmek istiyorum arkadaşlar. Son şu destemin şu son kartını seçeceğim. Evet, para kararı arkadaşlar, bu aşk konusunda bu hafta duygularımız biraz kendimize bastırmış duygular olabilir. Karşı tarafında olabilir, bize de ait olabilir. Yani biraz ilişkilerde veya beraberlikte veya hiç kimse hayatınızda bile yoksa yani bireysel anlamda, bir olgunluğa erişmeniz gerekiyor veya duygularınızın biraz daha böyle mantıklı, mantık çerçevesi altında bu hafta aşka mantıklı bakalım arkadaşlar. Yani hemen böyle cıvıcıklı, hani çünkü ne derler, aklıma gelen başıma geliyor. Hani bir deyimdir değil mi? Yani atalarımızın söylediği bir deyim, atasözüdür. Yani aklıma gelen başıma gelmemesi için biraz böyle aşkta mola verelim. Bu hafta her şeye evet demeyelim. Her önümüze çıkana evet demeyelim işte. Hani benimle işte sevgili ol, işte evlenelim, şöyle böyle yok çıkalım işte, hemen böyle kendinizi ağırdan alın canlar. Tamam, yani bu işte ilişkisi ol olma, bekar ol hiç önemli değil herkes için. Aşk konusunda bu hafta biraz ağırlıklı duygular olması gerekiyor ve mantık çerçevesinde ve ağır, biraz olgunca davranalım. Olgun fikirleri elde edelim canlar bu aşk konusunda bu hafta. Bu hafta bunları yaşayacağız. Aşkta, eğitimde, kariyerde, parada, sağlıkta ve genel enerjilerde. Bu benim söyleyeceğim. Bu haftalık bunlar canlar, bunlar anlatılıyor. Bir başka açılımda görüşmek üzere size. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Allah'a emanet olun canlar. Bir dakika açılıma görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çok seviyorum hepinizi. İyi ki varsınız. Gerçekten aile olarak büyüyoruz arkadaşlar. Yani ben videolarıma bakıyorum, videolarımın altına yorumlara bakıyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun tekrardan. Görüşmek üzere. Bay bay.